Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Ve bu yeni serimizde Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Ama bildiğiniz Skyblock değil, bu Skyblock'ta tamamen rastgele eşyalarla oynayacağız. Serimizin nasıl olduğunu videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yeni serinin şerefine aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu seri için şu an like patlaması istiyorum. Yeni şerefine özel. Bakın dünyamıza girdim. Ve dünyaya girer girmez bize bir chest plate verdi. Bir de firework verdi. Puh! Yeni serinin şerefine havai fişek. Şimdi arkadaşlar serimizde böyle bir katman kayasının üstündeyiz ve harita bize her 10 saniyede bir böyle rastgele eşya veriyor. Mesela şey verdi, pusula. Pusula benim ne işime yarayacak? Görüşürüz pusula. Müzik diski. Müzik diski. Böyle sürekli mesela arkadaşlar şeyler veriyor. Böyle size rastgele şeyler veriyor. Halı verdi mesela. Böyle böyle adamımızı genişletmeye çalışıyoruz dostlarım. Bu neymiş lan? No effect potion. Hiçbir şey olmadı. Crossbow verdi. Oo, terör bilmem ne katta. Bu güzel bir blok. Böyle rastgele bloklarla adamımızı genişletiyoruz arkadaşlar. Bütün videomdan haberdar olmak için, hiçbir videomu kaçırmamak için aşağıda kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Şimdi bir tane de halı gelmiş. Bu halıyı buraya koyacağım. Ot gelmiş. Ot. Dolphin. <gasps> Dolphin! Yunus! Yunus'umuz olacak arkadaşlar. Ama Yunus'u suya koymam lazım. Suya koymazsam ölür. Bunu atalım, bu işime yaramaz. Pink banner. Tamam, artık bir banner'ımız. <gasps> Yunus'u kaybettik ya. Yunus gitti arkadaşlar. Ne güzel Yunus kazanmıştık, gitti Yunus. Hayır ya abi, gitti Yunus ya. Bu seriyi daha önce başka YouTuber'larda izlemiş olabilirsiniz dostlarım. Ama onların böyle çok uzun sürüyordu eşya gelmesi. Ben eşya gelme şeyini biraz azalttım. Daha sık eşya gelecek. Şey neydi bu? Eşek. Dur, eşeğin ismi ne olsun? Eşek. Şimdilik hadi eşek ama. Aa, eşek. Merhaba eşek. Sakın düşme. Senin böyle alanına genişleyeyim. Sakın aşağı atlama eşek. Tamam mı? Dikkat et. Aşağı düşme sakın. Arkadaşlar yorumlar kısmında bu eşeğe bir isim bulmayı unutmayalım dostlarım. Guardian bu neymiş? <gasps> Tamam, ben Guardian'ın ne olduğunu bilmiyordum. Aa, kum aşağı aktı. Zombi mi? <laughs> Ha, bakın zombiye işkence yapacağım arkadaşlar şimdi. Bu neymiş? Aa, ışık veriyor. Black carpet. Koy şöyle. Şimdi arkadaşlar hop, görüşürüz. Wood. Aa, ağaç geldi. Arkadaşlar ağaç. Aa, harita. <laughs> Arkadaşlar haritaya bakın. Haritada böyle bir yerdeyiz biz şu anda. Çok nokta kadar bir yerdeyiz. Oğlum yalnız ağaç şeyi çıktı ha. Ağaç seed'i çıktı. O iyiymiş. Brown cam. Aa, bu camın orasından düşürüyor mu ki? Umarım düşürmüyordur. Redstone repeater çıktı. Ağaç çıktı. Oha, command block çıktı. <laughs> Oha, bu güzel, çok güzel gözüküyor lan bu. Ama bunu koyamıyorum. Komut bloğunu koyamıyorum ya. Ya eşek çok tatlı ya. Merhaba eşek. Ya eşek. Arkadaşlar yüksek ihtimal bu 4 tane odunla crafting table yapacağım. Daha iyi olur.
Hani şuraya crafting table koyamıyorum. Şuraya, buraya koyacağım. Tamam. Crafting table'ımız oldu. İki tane mavi şeyimiz var. Şöyle koyalım. Bu ne lan? Aa, chest. Chest'li şey. Chest'li şey. Bunu nasıl ben kıracağım, chest'ini alacağım? Bunun chest'ini almam lazım. Neyse, diyoruz slab. Oha, diyoruz slab'im varmış. Aa, shulker, shulker. Heh, buna eşyalarımı koyacağım ki arkadaşlar aşağı düştüğümde eşyaları kaybetmeyelim. Oo, bir tane daha IC çıktı. Kafayı buraya koyacağım. <laughs> Çok güzel oldu bu kafa burada. Bunu da böyle koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bunu da buraya koyacağım. Tamam, o şekilde camdan düşmüyoruz. Tamam. Burada bir cam daha olacaktı. Bunu da koyalım. Evet, bu camı da böyle koyalım. Bu neymiş? Birch wood. Tamam, odunları dönüştürerek koyacağız arkadaşlar ki daha fazla şeyimiz olsun. Bunu da buraya koyacağım. İki tane şalkırımız var artık. Oo, yün. Yünümüz var. Yünü de böyle koyalım. Oo, end portal. <laughs> End'e gidersek arkadaşlar burayı kullanacağız. Evet, serinin sonunda End'e gideceğiz. Abi uyuyalım, uyanalım, sabah olsun ya. Heh, tamam. Oo, golden chest plate çıktı. Oo, bir tane de mor yatağımız oldu. Tamam, mor yatak ranzamız oldu arkadaşlar. Güneş var artık. Merhaba güneş. Yağmur da durdu sonunda. Yağmur da değil, kar yağıyordu. Adamız şu an kocaman oldu. Bayağı büyüdü yalnız. Şu odunları kaybetmeyelim arkadaşlar. Aa, bu sandık açılmıyor. Bunu kırmamız lazım o zaman. Bunu başka... Hayır! Buradan düşeceğiz. Bir dakika, bunu denemek istiyorum. Oradan düşüyor muyuz bu arada? Onu bir denemek istiyorum. Tamam, düşmüyormuşuz ya. Bu ne? White Can Power. Bunun üstüne su gelmesi lazım. Bu beton şimdi kum halinde. Oo, bir yatağımız daha var. Bunu da buraya. Bunu da buraya koyacağım. <laughs> Bir sürü yatağımız oldu arkadaşlar. Çok güzel. Bunu da buraya koyacağım. Tamam. Adamız kocaman oldu. Ha, banner. Banner çok önemli arkadaşlar. Seriyi bu temsil ediyor. Her YouTuber'da öyle. Bende de öyle olsun. Şimdi bunu alalım. Sonra burada bariyer mi? Bariyer alalım. Bariyer. Aa, gözükmüyor ama şey var. Blok var burada. Evet, güzel. İşime yaramazsın. Tamam, yatağımızı biraz daha büyüteceğim şimdi. Evet, yatağımız büyüyor arkadaşlar. <laughs> Bir sürü yatağım oluyor. Oo, fırın. Fırın fırın. Seni bir kırayım ben. Sen ışık saçıyorsun ama. Seni kırmayayım ben. Sen kırılacaksan gelmeyecekmişsin gibi hissediyorum. Tamam, iskelet kafası. Tamam. Şöyle bunu buraya koyacağım. İskelet kafası. Sen önemlisin artık. Seni buraya koyuyorum. Sen yeni yerin burası. Aa, müzik kutusu, müzik kutusu. Müzik dinleyeceğiz arkadaşlar. Müzik, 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 müzik. Şuraya koyacağım. Müzik kutusu. Benim müzik diskim var mıydı? Olmaz mı? Hadi dinleyelim. 3, 2, 1, müzik.
Tatlımı keyifim sana ne yar? Altında vincim, kaldırın çöpleri başka iş.
Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Fazla dinlersek <laughs> fazla dinlemeyelim arkadaşlar. Aa, şalkır. Bir tane daha şalkır olmuş. Bunu da buraya koyacağım. Tamam, burada da bir şalkırımız var. Oo! Bir sürü demir set şey oluyor ya. Yemin ediyorum set dizdim kendime. Oo, barrel. Barrel. Bunu da buraya koyacağım bir saniye. Şuraya. Neymiş? Granit. Granit. Granit'i de buraya koyalım. Aa, Dolphin. Yunus geri geldi. Ama bana şey lazım ya. Neydi onun adı? Su lazım, su. Su olmazsa ben dolphini koyamam. Tamam. Şimdi şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Adamız kocaman oluyor yalnız. Vallahi süper bir ada oluyor şu an. Bunu buraya koyacağız. Oo! Vallahi altın set olacağım arkadaşlar. Şuna bakın. Sadece pantolonum eksik. Bunu buraya koyalım. Kum var mı kum? Bu kumun üstüne ben şeyi koyabiliyor muyum? Kaktüs. Yok, koyamıyormuş. Tamam, o zaman bunu yerine geri koyalım. Tamam, kaktüs şimdilik burada kalsın. Sen işime yaramazsın. Lapis lazuli. Bunu buraya koyacağım. Oh, bunu bunun üstüne koyacağım. <laughs> Buraya da bundan. Oğlum çok güzel lan, baksana rengarenk bir adamımız var. <laughs> Aa, kum geldi. Tamam, kumun üstüne kaktüsü koyacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle kötü güzel gözüken bir blok var mı? Yok. Hepsi çok güzel gözüküyor. Çok renkliler. Tamam, gravel. Tamam, bu çok sade duruyor. Bunun üstüne şöyle bunu koyacağım. Evet, burası çöpümüz artık. Buraya çöplerimizi atacağız. Bunu da buraya koyacağım. Tamam. Minecraft Hopper. Tamam, bu işime yaramaz. Oo, bir kapımız daha var. Kapı koleksiyonumuzda bir kapı daha. Bunda eşek çekilir misin? Sana bir isim bulmamız lazım ya. Eşek sakın ha düşme oradan ha. Bak yatağın üstündesin, sakın düşme oradan. Bunu belki şey olarak kullanırız. Şimdi çirkin bir blok var mı? Bu var, tamam. Bu ne? Double coral. Tamam, bu da burada dursun. Renkli bir, ama şu beni korkutuyor şurası. O yüzden buraya ben bunu koymak istiyorum ki düşmeyelim. Ama buradan geçemiyoruz artık. Neyse, bir şey olmaz. Oğlum çok güzel lan, renkli renkli. Oo, balık geldi. Balık, bunu yeriz lan, bunu şöyle koyalım. Tamam, şu işime yaramaz. Buraya da mor şey koyalım. Hu geldi. Bu benim işime yarar mı? Yarar elbet bir yerde. Tamam. Eşek nasılsın eşek? Et yer misin? Et ye eşek. Afiyet olsun. Oo, bir banner daha geldi. Bunu da bunun üstüne koyacağım bir saniye. Şöyle. Evet. Renkli bir bannerımız var artık. Başka bannerımız var mı? Oo, mor banner. Bunu da bunun üstüne koyacağım. Aa! <laughs> Üçlü bannerımız oldu. Bu benim işime yaramaz. O balık. Tekne. Tamam, artık burada tekneyle yüzeceğiz arkadaşlar. Böyle. Tamam. Bunu da şimdilik elime alacağım. Kırıl. Tamam. Bunu da buraya koyalım. O üçlü beyaz set geldi arkadaşlar. Böyle. Böyle ve böyle. Oo, burası beyaz set. Bunun üstünde de şey var. Tamam. <laughs> Çok. Aa, soldu ya. Oo! Diamond set. Diamond set giyeceğiz arkadaşlar. Diamond setimiz olacak. Eşek nasıl, beğendin mi? Yeni üstün beğendin mi eşek? Bence de güzel eşek. Şimdi şunu şuraya koyalım. Tamam. O zaman tabelamızın üstüne tabela. Buraya da yeni eşeğimizin ismini yazarız arkadaşlar. Eşeğin yeni ismi. Siz koyacaksınız bu arada. Yorumlara ismini yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada bu var. Burada bu var. Tamam. Eşek neden etini yemedin? Bu eti yiyeceksin eşek. Bu eşeğe isim bulmamız lazım artık. Eşeğe eşek deyince garip oluyor. Oha. Bu neymiş lan? Siyah. Çok güzel bir şeymiş lan bu, dursun. Aa, pis creeper.
Pis Creeper. Hadi be. Abi buraya da şey lazım. Bunlar kum halinde. Şimdi bunları ben blok olarak koyarsam akacak gidecekler. Bunu da ekelim. Bunu da ekemiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz ot. Oğlum ada çok güzel oldu. Çok renkli ada. Ada rengarenk ya. Çok güzel gözüküyor. Oo, eşek. Eşek. Eti ye eti. O et bitecek eşek. Tamam. Eşek o eti yerken biz de videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok çok güzeldi ya. İnanılmaz güzeldi. Aa, smoker geldi. Bunu da buraya koyacağım. Dur. Bunu nereye koysam ki? Bunu da buraya koyalım hadi. Burası bizim ev craft kısmımız. Oh! Nedir yıldızı? Fener yapacağım, fener. Fener'e yetecek. Ya bundan istemiyorum artık. Görüşürüz o. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok Skyblock videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Çünkü serinin devamı sizin like'lara göre devam edecek dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aranızda kanalıma abone olmayan varsa şuradan kanalıma abone olsun. Ben gidene kadar süresi var. Gidiyorum bak, abone olsun. Gidiyorum. Abone ol. Bay bay.